Bayraktar emir ve görüşünüzde hazır başkanım.
Canım benim. Sağ ol, var ol.
Selamünaleyküm.
Merhaba arkadaşlar.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, siyasi partilerimizin ilçe başkanları, çok değerli protokol, her zamanki gibi yine bir program tertiplendi ve ilk olarak da şu anda Meydanbaşı Şehitliği'ndeyiz efendim.
Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu ista'inu bis-sabri ve's-salah. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات تشعرون. ولنبلونكم بشيء.
Ey bütün mevcudatı yoktan var eden, varlığından, sevgisinden, rahmetinden haberdar eden Yüce Rabbimiz. Ey rahmetiyle ve sevgisiyle bütün hayatı, bütün canlıları, bütün varlığı kuşatan Ulu Allah'ımız. Her türlü hamdimizi, şükrümüzü, senamızı, duamızı Aleyhisselatü Vesselam'a, onun al, ashab ve etbaına sunuyoruz. Sen haberdar eyle ya Rabbi. İstiklal ve istikbalimizi ortadan kaldırmaya çalışan, kimselere karşı mücadele eden bizlere yardım eden mülkü millet ve rızayn lillah uğruna canlarını seve seve feda etmek suretiyle şehadet mertebesine ulaşan bütün şehitlerimizi ve ahirete irtihal eden bütün gazilerimizin sen ruhlarını şad eyle, mekanlarını cennet eyle, makamlarını âli eyle. Bütün şehitlerimizi Bedir şehitleriyle, Uhud şehitleriyle, Malazgirt ve Çanakkale şehitleriyle beraber sen haşreyle ya Rabbi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a komşu eyle. Bizleri de onlara komşu eyle ya Rabbi.
Allah'ım Allah sabır versin efendim.
Sağ ol, Allah razı olsun başkanım. Sağ olasın, Allah razı olsun.
Allah gani gani rahmet eylesin inşallah. Hepimize de sabır versin.
Allah razı olsun.
Başkan nerede? Biraz şöyle buyurun. Oraya şey yaptık mı? Şu çiçeği de oraya uzatalım. Hocam Allah sabır versin inşallah sizlere. Gani gani rahmet eylesin şehidimize.
Aleykümselam.
Sağ ol, Allah razı olsun. Baba Allah sabrını artırsın. Allah gani gani rahmet eylesin inşallah.